Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Ee, arkadaşlar bugün konumuz yavrularımız, yavrumuz çıkıyor. Biliyorsunuz ki postalı kelebeğimizin yumurtasının biri boş biri doluydu arkadaşlar. Ee, az önce altından almıştım. Şimdi biri boş biri doluydu arkadaşlar. Yavrumuz bugün çıkacak inşallah Allah'ın izniyle. Yumurtanın içinden dışa doğru vurmuş. Az gagasını vuruyor, taktik ediyor zaten şu anda. Evet arkadaşlar, böyle yavrumuz. Daha bak şuradan arkadaşlar, şuradan bir gaga atmış. Bir de buradan vurmuş. iki üç sefer de buradan vurmuş. Bu yumurtanın dışı çok şöyle arkadaşlar. Bu yumurtayı ben çatlatmıştım arkadaşlar. Buraya güvercin dışkısı sıvadım bu görmüş olduğunuz alana. Yumurtayı kurtardık arkadaşlar. Ya ufak bir çatlaktı zaten. Sıvı şeye de gerek yoktu aslında şeye ama içindeki beyazlar sağlamdı zaten yumurtanın. Bakın arkadaşlar, şöyle kamera odaklarsa. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani yumurtanın içinden vurulmuş arkadaşlar. Kamerayı bir odaklasın. Yani arkadaşlar anlayacağınız yavrumuz bugün çıkıyor yani. Şunu söyleyeyim öncesinde. Ya vurmuş işte arkadaşlar şuradan ya. Ha, gör, gözüktü zaten. Yani arkadaşlar yavrumuz bugün çıkacak Allah nasip ederse. Bu yumurtanın kabuğu zaten ince arkadaşlar. Yavrumuz çok rahatlıkla çıkar diye düşünüyorum şahsen ben. Yani buradan bir tane yavru alacağız arkadaşlar. O yumurta zaten şimdi fark ettim. Buraları falan hep çatlamış arkadaşlar. Yarısı çatlak, çatlakmış zaten yumurtanın. Ya yavru zaten çatlatmış arkadaşlar bayağı bir yumurtayı. Şimdi gördüm. Yani şimdi birazdan falan çıkar bu yavrumuz. Arkadaşlar böyle olduktan yirmi dakika sonrası falan çıkıyor yavru. Yani kendi öbür yavrularımızı da gösterelim arkadaşlar sizlere. Oy tatlı. Çok tatlılar yani çok. Şunlar bakın arkadaşlar. Şunun rengi çok masum arkadaşlar. Çok seviyorum bunu. Rengini yani çok sevdim. Ama bunun da rengi güzel.
Arkadaşlar şey yani sonuçta önemli olan sağlık. Paçası mavi bile olsa önemli olan sağlıklı olması. Güzel renkli olup sağlıksız olacağına kötü renkli olup sağlıklı olsun arkadaşlar. Tabi renkleri kötü de değil yani arkadaşlar. Gene güzel bence. Hem renkleri güzel, hem ne bileyim sağlıklılar maşallah. Bunun rengi daha böyle çok tatlı arkadaşlar. Şu renge baksanıza ya, bayıldım. Bunun rengi de bayağı bir güzel. Rengin tabi açar arkadaşlar. Güvercinler de biliyorsunuz ilk başta mesela zif Arap oluyor, sonradan açılıyor kuş, boz Arap oluyor, öyle söyleyeyim. Kahverengi ise bu açık kahverengi olur. Buraya da arkadaşlar bu yavrumuz niye böyle çok asabi azaza bak. Bu yavru da çok sevimli. Niye vuruyorsun yavrucuğum sen? Ağza bakın. <laughs> Yaşayın ya. Çok sinirli arkadaşlar bu yavrumuz, niye böyle anlamadım. Ruh hastası ya. Geliyor vuruyor. Yani bu yavrumuz da arkadaşlar Allah'ın izniyle işte dediğim gibi bugün çıkacak. Yani böyle olduğu zaman arkadaşlar dediğim gibi zaten daha demin de söyledim, bir on beş yirmi dakikayı falan çıkıyor bu yavrumuz. Hatta belki daha da erken. Kuşumuzun altına bıraktık arkadaşlar. Baba kuşumuz yumurtada yatıyor şu anda. Kelebeğimiz. Yavrularımız da böyle. Bugün kuşları salmayacağız. Yani arkadaşlar tam beş gün sonra salacağım. Onda da hava zaten böyle arkadaşlar. Havadan dolayı değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki virüs var. Kuşlarımızı salmıyoruz arkadaşlar. Siz de salmayın. Kuş mesela arkadaşlar uçuyor, atıyorum. Bayağı yükseliyorlar arkadaşlar. Yani o zaman ne oluyor arkadaşlar? Bir mesela karga atıyorum. Virüs virüs var kargada. Kuşa yaklaşıyor veya bir dışkı bırakıyor arkadaşlar. Güvercinimize geliyor o dışkı. Ne oluyor? Hastalık bulaştırıyor. Böyle arkadaşlar bu videomuzu da sonlandıralım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız için her hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Vay be arkadaşlar, inşallah kelebek gibi kuyrukları olur. Orta kuyruğu olmaz. Yani kelebek olsa tamam arkadaşlar. Bunların yavrusundan döndürmek istiyorum. Yani posta dışı uçucu bir kuş zaten. O yüzden onun yavrusunu almak istiyordum. Bir de yavruya kusturmak istiyordum kelebeğimi. Yavruya kusan kelebekler dönmese bile bir tık daha olsa iyi uçuyor, dönüyor falan filan. O yüzden yavrulayan kelebek çok iyi oluyor arkadaşlar. Yavruya kusan kuş zaten daha fazla uçuyor. Bu da yavruya kusmuş mesela daha demin. Yavruya kusan kuşun ağzı da böyle oluyor.